Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek odaları için tavşan model yapacağız. Gökkuşağı şeklinde çalışmayı başlatacağım. Şu şekilde 5 mm kalınlıkta pamuk bir ipim var. İç olarak bunu kullanacağım gökkuşağının içine. İçine de dik durması için tel sabitleyeceğim. Etrafına sarmak için de böyle bir ipim vardı. Farklı bir ip de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde pufidik olduğu için bundan tercih ettim. İlmek ilmek olduğu için bunu açtım. Şu şekilde düz hale getirdim. Etrafına bunu saracağım. Beyaz ve pembe renk kullanacağız. Öncelikle istediğiniz boyuta göre ayarlayarak bu şekilde ayarlamasını yaptım. Ortalama 25 santim civarı 3 katlı olarak tercih edeceğim. Ben daha kalın olmasını istediğim için kalınlığını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. İlk aşamada 3 katlı 25'er santimden 75 santim olarak ip kullanıyorum. Bunu keseceğim. Daha sonrasında içine telimi aynı ölçüde kesip sabitleyeceğim ve üzerine ipimi saracağım. Daha önceki videoyu da sağ üst köşeye sabitlerim. Oradan da gökkuşağı yapımını izleyebilirsiniz. Buradan tam anlaşılmazsa eğer oradan da aynı şekilde izleyebilirsiniz. İpimi kesiyorum. Bu en küçük kısmını oluşturacak. Üzerine 4 sıra daha öreceğim veya 5 sıra. Bunu kalınlığına göre arttırmasını azaltmasını yapabilirsiniz. Bu şekilde bir telim var. Ben tuhafiyeden almıştım bunu. İçinde tel var. Üzeri sarılı. Sadece tel olanlarını da kullanabilirsiniz. İp de Alize'nin Puffy markası. İçine göre şöyle ölçüyorum ve şuradan keseceğim. İçine koyup üzerine sarmaya başlayacağım. Her kademe için aynı işlemi yapacağız. Şöyle iplerimi kenara alıyorum. Ucunu bantlayabilirsiniz daha kolay ve sabit kalması için. Sabit olursa eğer etrafına sarması daha kolay olacaktır. Şurada bir boşluk bırakıyorum. Şu şekilde telimi biraz daha geriden tutuyorum. Eşitleyip telimin üzerine açmış olduğum ipimi sararak başlayacağım. Bu şekilde ipimi koyuyorum bu şekilde. Şöyle üzerine sıkıca sarıyorum.
Bu şekilde sarma işlemini tamamladım. Şimdi şöyle biraz fazla tutup kesiyorum. Ve bu kısımda bir düğüm yapıyorum şöyle hemen. Daha sonrasında bu düğüm olan uç kısımları arkaya doğru gizleyeceğim. Gerekirse de silikonla sabitleyebilirsiniz açılmasın derseniz. Bu şekilde ilk kısmını tamamlamış oldum. Yan tarafla eşitlemesini yapacağım. Uç kısımlarını da tarayacağız en son. İlk kısmı bu şekilde tamamladım. Şimdi aynı işlemi etrafına sararak ölçü alıp, şimdi ben etrafına sararak ölçü alıyorum. Çünkü kısa veya uzun gelme durumu olmuyor o zaman. İpimi yine alıyorum. Dışından şöyle birazcık uzun tutup şöyle bir ölçü alıyorum. Bunu 3'e katlıyorum ve şöyle kesiyorum. Ve yine içine telimi koyup üzerine sarma işlemi yapacağım. Bu şekilde 4 tane yapacağım. Büyüklük durumuna göre eklemesini tekrar sağlayacağız. Bu şekilde beşli olarak tamamladım. İlk aşamayı zaten göstermiştim. Hepsini de üzerine sararak ölçü aldım. 5 tane gökkuşağı kısmını oluşturdum tavşanımızın alt kısmını. 2 tane de kulak yaptım. Ben 30'ar santim olarak kullandım. Daha büyük de yapabilirsiniz. Şimdi bu kısımda birbirine sabitleme işlemlerini yapacağız. Her birinin şu kısımlarına silikon sürüp birbirine yapıştıracağım. Daha sonrasında da kulaklar gelecek ama öncesinde pembe iç yapacağım kulakların içine. Bu şekilde. Önce silikonla hepsini birbirine sabitliyorum. Yapıştırma işlemini bu şekilde tamamladım. Tüm alanları birbirine yapıştırdım. Şuradaki burgularını da tek tek açtım ve eşit bir şekilde kestim. Daha sonra da kulak kısımlarımız var demiştim size 30 santim olarak. Uç kısımları bu şekilde bağladım. Direkt örüp uç kısımları birleştirip bağlama işlemi yaptım. Kalan kısımlarını da bu şekilde iyice kısa bir şekilde kestim. Şimdi kulaklarımızın içine pembe yine aynı sarmal şekli kullanarak pembe rengi kullanacağım.
75 santim uzunluğunda ipim var. Bu ipimi bu şekilde 3'e katlıyorum. Eşit bir şekilde 3'e katladım. Üzerine daha önce elimde olan bir pembe ipi, herhangi bir pembe ip kullanabilirsiniz. Ben elimdekini değerlendireceğim. Etrafına sararak aynı bu şekilden elde edeceğim ve iç kısmına bunu yapıştıracağım. Daha rahat şekil verebilmek için içine tel koymadım. Sıkıca ördüğümüzde zaten şekil vermesi daha kolay. Bu şekilde iç kısmına sabitleyeceğim. Önce bunu birbirine yapıştırıyorum sıkıca. Bu şekilde tamamladım. Şimdi kulağın içine böyle tekrar yapıştıracağım. Önce fazlalık iplerimi kesiyorum. Şöyle iyice kısaltıyorum. Daha sonra arkadan öne doğru şöyle yapıştıracağım. Bu şekilde kulakları tamamladım. Arka kısımları böyle, zaten arkasına tele kumaş yapıştıracağım arkadaki bu silikon görüntüsünü yok etmek için. Kulaklarımı bu şekilde eşit olarak koyuyorum. Ölçebilirsiniz.
Tam bulunduğu alandan alt kısma dikerek sabitlemesini yapacağım önce. Sarma işlemini yaptığım beyaz ipimi dikme işleminde de kullanıyorum. Önce bir tanesinden başlıyorum. Şöyle önden geçirdim. Arkadan tekrar öne alıyorum. Kulakları bu şekilde tamamladım. Şöyle şekil verdim. İstediğiniz gibi içinde tel olduğu için şekillendirme yapabilirsiniz. Arka kısmından dikme işlemi yaptım. Arkadaki görüntüyü yok edeceğiz dediğim gibi. Önden görünmeyecek şekilde aynı iple yaptığımız için tamamladım. Şimdi burun kısmını yapacağım. Burun kısmı için de yukarıda kullandığım ipimi ikiye böldüm. Daha ince olması için. Böyle bir iğneme geçirdim. Şurada pembe bir burun oluşturacağım. Sadece şu kadarlık bir alan olacak. Burun kısmını bu şekilde tamamladım. Şimdi ağız kısmı için siyah ip kullanacağım. Uç kısmına düğüm yapıyorum açılmaması için. Arkadan şöyle öne doğru alıp şu kısmı genişletiyorum. Öne doğru alıyorum. İlk kısmı tamamlıyorum. Tekrar bir sıra daha geçeceğim. Sonrasında da şu şekilde ağız şeklini vereceğim. Şöyle geliyorum. Yandan batıyorum. Şöyle çekiyorum. Ve tekrar şu aradan getiriyorum şöyle. Yine bu sefer sağdan batıyorum. Yine ortaya getiriyorum. Şöyle düzeltiyorum.
Ve tamamlanmış oldu ağız kısmı. Şimdi bıyık kısmı için şöyle gri bir ipim var. Yine aynı şekilde içinden ip ayırarak yapıyorum. Daha ince olması için. Şöyle çekip ipimi bu şekilde geçirdim. Arkadan öne doğru, önden batıyorum, arkadan batıyorum. Geçirip bu şekilde uzun tutarak şöyle bıyıklarını yapıyorum. Bıyıklarını bu şekilde tamamladım. Şimdi göz kısmında oval şekilde arkadan öne doğru gelip şöyle ben şu kısımda yapacağım. Şurada batıyorum. Tekrar buradan geriye çıkıp yukarıya doğru dönüyorum. Göz kısmını da bu şekilde yaptım. Aynı işlemi sol tarafa da yapıyorum. Göz kısımlarını tamamladığımda tamamen bitmiş oldu. Arka kısmına tela yapacağım. İsterseniz mukavva veya karton da kullanabilirsiniz bu kısımda elinizde yoksa. Ben dik durması için ve şu görüntünün görünmemesi için yapıştırma işlemini yapacağım. Şöyle tela kumaşım var. Bir tarafı parlak gördüğünüz gibi, diğer taraf düz. Düz olan kısmını üstüne koyuyorum. Arka kısmına ve ütüyle sıcak, ütünün çok sıcak olması gerekiyor yapışabilmesi için. Ütüyü üzerine hızlıca bastıracağım.
Biraz kuruduğunda kenarlarından taşan kumaşımı keseceğim ve tamamen bitmiş olacak. Son hali bu şekilde. Şuradan da bir askı yapıp yukarıdan bağladım asmak için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.